Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ezan okunuyor. Bakın. Duyduğunuz gibi ezan okunuyor. Bekleyeceğiz. Şimdi yine FIFA'ya giriyoruz. Sonra diğer video Brawl Stars çekeriz. Sonra
EA Sports. It's in the game.
Hem de yüzümü gösteririm. Arkadaşlar yüzümü ben 5 abone olduğumuzda göstereceğim. 5 abone. Belki şu an 5 abone olmuşumdur ama şu an bilmiyorum. Hiç aboneme bakmadım. <laughs> Neyse. Bir dakika olmuş. Hadi ışınlanıyor, ışınlanıyor, ışınlanıyor. Nokta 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 nokta. Nokta lan. Ah, açıl açıl vallahi açıldı. Açıldı. Açılıyor. Açılıyor. Tak tak. Darlak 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 darlak. TK T T T K T K. Aha. Hayır, ödül al. Maç yapmıştım. Maçın yarısına gelmiştim maalesef. <laughs> Hepsi yüzünüzden. Şaka şaka şaka. Ben size kıyamam. Hadi bu maçı oynuyorduk. Adama böyle çatır çutur yeniyordum. Böyle öyle goller atıyordum ki. Arda Güler uzaktan gol atmıştım. Göremediniz. Bir anda video kapandı kendisi ya. Yorumlara yazın. Bu niye yok, yorumlara yazamazsınız doğru. Ben size şehir yeri söyleyeyim size, gelin, şaka şaka. Şimdi Almanya'da falan yaşarsınız, İstanbul'da falan yaşarsınız, Bolu'da falan yaşarsınız. Ben uğraşamam. Ya da Sakarya'da falan yaşarsınız, uğraşamam yani. Takıti da batu bapusu. Tadiç. Helal. Arda Arda koş hadi. Helalsin. Buradan vurmuştum tam. Ama şu an olmadı. Of ya.
Sana beni. Helalsin lan. Dikkat et. Hadi lan. Oy, attığım gole bak. Attığım gole bak. Tam 90. İzle bak bak, geliyorum geliyorum geliyorum. Çat. Pat. Asiye baka beko. Değil. Arda. Gol. Hızlı hızlı geç, hızlı. Golü görmeyenler varsa görsün. De vurdu, gol aldı ya işte bu kadar. Ya sevincini ne yapacaksın ya? Sanki kullanacaksın sevincini. Belki kullanır. Neyse Arda'nınkini kullansınlar. Hoppa, helalsiniz lan. Gol. Gole bak. Gole bak. Gole bak. 2024 Puskas ödülü. Ay 2025 Puskas ödülü. <laughs> Tak. Abo. Kim tutarsa. Mesela yani. Cemete ederlerse. Ya 45 art bitti. Ben gol atacaktım ya. Hem de Solet'le. Arda şimdi Arda. Arda helalsin Arda. Arda ne yapıyorsun? He? Söyleyebilir miyim? Arda ne yapıyorsun? He? Elde edilemezsin mesela yani. Kim tutarsa. Arda şimdi verdi Sortlet. Sortlet koştu. Gol. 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 Hatta sizin için aşırtma edeceğim. Ay aşırtma do. Gol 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 gol. Oo, 90'a gibi bir şey yapmışım ama göremedim pek. 90'a gibi bir şey yapmışım. Kim tutarsa. Hadi. Çok. Bir kornerden gol atmışım var ya, öf. Uf. Beni bir güldürenler olsa mesela yani. Vur lan. Aa! Korner hayır olmuyor ya. Korner olmasını istiyordum.
Oy ya, kendi kalesine mi attı? Kendi kalesine attım, görmem gerekiyor. Attım. Burada pas attım. Oradan böyle dönecekti. Atamadım. O az kalsın kendi kalesine atıyordu. Acaba kendi kalesine mi sayılır ya? 5-0. Beşiktaş Galatasaray maçı. Ben? Beni bir güldürenler olsa mesela yani. Nereye gitti lan top? Korner mi yok? Üf, korner zannettim lan. Ben adama çarptı gibi gör. Oha, nereye attı lan? Oh, pas olsun var ya. Döverdim lan. Beni bir güldürenler olsa. Ya bu ne oğlum? Arda sana ne oldu ya? Allah Allah. Hadi bu gol olsun bari. Neyse, korner, korner, korner. Beni bir güldürenler olsa mesela yani. O! Ay! Sonunda. Oho, gol oluyordu. Gol olsaydı var ya. Onun attığı gole bak. Attığı gole bak. Ay, attığı gole bak. Ay. Hayır, göremediniz. Gösteremedim ya. Çok pardon, gösteremedim. Ay, gol zannettim. Gol zannettim. Gol olsaydı delirdim burada. O çok fena lan. Delit Rovaşata gol. Rovaşata sanki Rovaşata gibiydi. Hoppa, şöyle vuruş. Arda gel, ölen gelene atıyor. Gölen gelene atıyor abi, atıyor, atıyor abi, atıyor. Bak tak. Çok az golü yaprak gitmiş. Tabi azıcık dönmüş. Yıp. Delit. Aslansın koçuma benim be. Arda. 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 Aa, buradan atamaz. Zor. Oo, kafamı geliyordu. Atıyordu lan. Çağırdın kızlar neredeler Osman? Aa, yine korner. Ah! Gol olmadı. Ah! Gol, gol astı. Onu bilenler var mı? Yorumlara yazsın.
Dikkat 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 dikkat. Stop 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 stop. Video şu an 9. dakikada ve 96'da attım. Evet. Şimdi 90 son saniyeler. Kupanın ucundayız. Şuradan bir sert şut. Sanki gol olacak da. Oluyor lan. Az kalsın gol oluyordu. Onu bile atıyordum vallahi. Arda olsaydı atardı belki. Ama belki. Belki. Beni bir güldürenler olsa mesela yani. Öylesine yaptım zaten, her türlü kazandığımız için. 8-0 ne olan 8. <laughs> Arda kaç tane gol attı saymadım. Arda'dan bayağı goller attı. Beni de bir güldürenler olsa mesela yani. Maç yapmayacağım, canınız sıkılıyor kesin. Anne sus. Anne sus. Sus ya. 900 olmuş.